Ankara Üniversitesi Yükseköğretim Kurulu ve Times Higher Education işbirliğiyle İstanbul'da düzenlenen iki bin yirmi beş Küresel Sürdürülebilir Kalkınma Kongresi'nin ikinci gününde dünyanın farklı coğrafyalarından dokuz üniversite ile ikili işbirliği protokolüne imza attı. Bu yıl ilk kez Türkiye'de düzenlenen Küresel Sürdürülebilir Kalkınma Kongresi'nin dijital inovasyon partneri olan Ankara Üniversitesi, kongre kapsamında gerçekleştirdiği en dikkat çekici işbirliklerinden birini etkinliğin Yeşil İnovasyon Ortağı Hong Kong Şehir Üniversitesi ile yaptı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Hong Kong Şehir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Freddie Boey arasında imzalanan protokol kapsamında iki üniversite arasında akademik, bilimsel ve kültürel alanlarda stratejik işbirliği hedefleniyor. Bu anlaşmayla öğrenci değişimi, ortak araştırmalar ve sürdürülebilir kalkınmaya katkı sunacak projelerin desteklenmesi planlanıyor. Ankara Üniversitesi, Hong Kong Şehir Üniversitesi'nin ardından gün içinde Asya ve Afrika'dan sekiz üniversiteyle daha akademik işbirliği protokolü imzaladı. Filipinler'den Cordillera Kariyer Gelişim Koleji, Mindanao Devlet Üniversitesi, Iligan Teknoloji Enstitüsü, Mindanao Devlet Üniversitesi, Tawi-Tawi Teknoloji ve Oşinografi Koleji, Bicol Üniversitesi, Sorsogon Devlet Üniversitesi ve Central Bicol Devlet Tarım Üniversitesi ile mesleki gelişim, deniz bilimleri ve çevre, eğitim, tarım ve kalkınma konularını kapsayan akademik işbirliği protokolü gerçekleştirildi. Azerbaycan Mimarlık ve İnşaat Üniversitesi ile de Türk Dünyası Üniversiteleri arasındaki öğrenci hareketliliğinin artırılması amacıyla Orhun Öğrenci Değişim Protokolü imzalandı. Ayrıca Sierra Leone'den Njala Üniversitesi ile yapılan işbirliği de Afrika kıtasıyla akademik ilişkilerin güçlenmesi bakımından önemli bir adım oldu. İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen The iki bin yirmi beş Küresel Sürdürülebilir Kalkınma Kongresi bu yıl ilk kez Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlendi. Kongreye yüz on ülkeden beş binden fazla akademik temsilci katılım sağlarken, kongrenin bugün yapılan resmi açılış töreninde YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Azerbaycan Eğitim Bakanı Emin Amrullayev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu ve The Küresel Direktörü Phil Beatty tarafından açılış konuşmaları yapıldı. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar konuşmasında Türk yükseköğretimini küresel işbirliğinin ve akademik hareketliliğin merkezi haline getirmeyi amaçladıklarını ifade etti. Kongreye güçlü bir akademisyen kadrosuyla katılan Ankara Üniversitesi'nin standı akademik çevrelerden yoğun ilgi gördü. Stand, başta YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar olmak üzere Türkiye ve yurt dışından çok sayıda rektör, rektör yardımcısıyla akademik temsilci tarafından ziyaret edildi. Rektör Ünüvar hem YÖK Başkanı Özvar'a hem de diğer konuklara Ankara Üniversitesi'nin kongre kapsamındaki çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Ziyaretçiler arasında Azerbaycan Mimarlık ve İnşaat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülçehre Memedova, Bakü Ali Neft Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Elmar Kasimov, Sumgayıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emina Sadıkov, Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nazife Güngör, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Trabzon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emin Aşık Kutlu, on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatma Aydın, Ankara Yıldırım Bayezid Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu, Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamza Al, The Birleşik Krallık ve Avrupa Bölge Müdürü Jamie Morris ile birçok üniversite rektörü ve temsilcisi yer aldı. Rektör Ünüvar ve beraberindeki Ankara Üniversitesi yöneticileri de kongreye katılan üniversitelerin standlarını ziyaret ederek rektörler ve standta görevli akademisyenlerle sohbet etti.